Terörle mücadelemizde sivillere hiçbir zaman zararımız olmaz. Aynı şekilde sivil altyapıları da hiçbir zaman hedef almayız. Biz doğrudan teröristleri hedef alırız. Yani sonuçta keşke Irak, DAEŞ olduğu gibi PKK'ya karşı da bu mücadelesini yürütebilse ve ülkesinden temizleyebilse. Sincar Anlaşması'nın neden uygulanmadığını da nasıl uygulanmadığını da anlattım size. Yine Suriye'de keşke 2019 Anlaşması'na müttefiğimiz Amerika ve Rusya, yani Rusya Federasyonu da ayrıca sözlerinde dursaydı da buralar temizlenseydi. Ama yani tamam kınayalım, teröristi kınayalım saldırı olduğu zaman, ama bu arada Türkiye herhangi bir şey yapmasın. Sonra tekrar saldırı olursa gene kınarız, dayanışma gösteririz. O öyle olmaz. Yani biz ne gerekiyorsa terörle mücadelede uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarımızı kullanarak yapmak durumundayız. Kara ise kara, hava ise hava. Yani bu Suriye'den gelen son 2 yılda 2000 saldırının sadece 2 tanesi, Irak'tan gelen son bir yıl içinde 937 saldırıdan sadece 2 tanesi herhangi bir Avrupa Birliği ülkesine veya ABD'ye gelseydi bu ülkeler ne yapardı? Yani sessiz mi kalırdı? Sessiz kalmazdı. Ama siviller konusunda, sivil altyapılar konusunda, yerleşimler konusunda biz Türkiye olarak yani dünyada en hassas ülkelerden bir tanesiyiz. Bizim askerimiz, polisimiz, güven jandarmamız bu konularda çok hassas. Bu konularda herkesin hassasiyetine saygı gösteririz. Ama yok havadan yapmayın, yok karadan yapmayın. Onlara biz karşıyız. Ve DAEŞ'le mücadele konusunda da bizden daha çok kararlı hiçbir ülke yok. DAEŞ'le mücadelede 4500 teröristi etkisiz hale getiren başka bir ülke de yok. Suriye ile Irak hariç, yani NATO müttefiklerini söylüyoruz. Biz DAEŞ'te de sahada göğüs göğüse çarpışırken karadan DAEŞ'e müdahale etmeyin diye bir telkin gelmediyse bize, PKK ile mücadelemizde de bu gelmemesi lazım. Yani terörle mücadelede amasız, fakatsız, if olmadan, but olmadan mücadele etmemiz lazım. Bu konuda da dayanışma bekliyoruz. Sizden de beklentimiz Belçika'daki şu anda çok faal olan ve tüm Avrupa'daki terör faaliyetlerini yürüten PKK kuruluşlarına karşı tedbir almanız ve mücadele etmeniz. Daha dün bizim Büyükelçiliğimizin önünde terörist başının, Öcalan'ın ve de PKK'nın paçavralarını da kullandığı gösteriler oldu. Benim büyükelçiliğimin önünde oldu.
Şimdi DAEŞ nasıl kendi terörist başını ya da kendi paçavralarını kullanamıyorsa Belçika'da PKK'ya da izin vermemiz lazım. Kanunlar ona böyle, buna böyle ya da yoruma göre olmaz. O yüzden terörle mücadelede samimi olalım ve birbirimizle olan dayanışmada da samimi olalım. Zaten NATO'nun kapsamına girmesinin de sebebi budur. Çok teşekkür ediyorum. En kısa zamanda inşallah Antalya'da görüşürüz. Yine gelecek sene Belçika'da ortak etkinlikler olacak.
Si,
Size söz vereceğim. Ben bitirirken bunları söylüyorum. Tabii size söz vereceğim, merak etmeyin. Cevap hakkınız zaten var. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Ama daha çok görüşme imkanımız olacak. Birçok konuyu samimi, bugün yaptığımız gibi samimi, açık bir şekilde görüşmeye devam edeceğiz.
cher Mevlüt Bey, j'admire vraiment votre franchise et votre transparence et la capacité de dialogue que vous développez envers vos invités.
Değerli Mevlüt Bey, ben de sizin açık, samimi ve saydam bir şekilde iletişim kurma kabiliyetinize gerçekten hayranlık duyuyorum.
Croyez-moi, je reviendrai. J'ai déjà planifié d'ailleurs un retour en Turquie à l'occasion du Forum d'Antalya à la mi-mars.
Gerçekten yeniden geleceğim Türkiye'ye, hiç merak etmeyin. Türkiye'ye gelmeyi planladım. Antalya Diplomasi Forumu vesilesiyle Mart ayının ortalarında Türkiye'de olacağım.
Concernant, oui, votre volonté de lutter contre les attaques terroristes qui sont orchestrées des pays voisins, nous comprenons, comme je l'ai dit, votre position et en même temps, nous avons la ferme conviction qu'une intervention unilatérale armée de la Turquie dans les pays voisins pourrait mener à des conséquences regrettables et représenterait un risque d'escalade.
Bunun dışında sizin terör saldırılarıyla mücadele etme niyetiniz ile ilgili olarak biz sizin konumunuzu çok iyi anlıyoruz ve şuna da inanıyoruz kesinlikle. Tek taraflı silahlı Türkiye'nin komşu ülkelere bir müdahalesinin başka olumsuz etkileri olabileceğini ve risk oradaki
Et c'est, voilà.